Herkese merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler çok iyiyiz. Hele beni sorarsanız ben çok çok daha iyiyim. Çünkü dün akşam gerçekten yorumlarınızı okudum. Bu güzel duygularınız için çok teşekkür ederim sizlere. Ellerinize, yüreğinize sağlık. Çok güzel yorumlar, çok güzel geri dönüşler alıyorum. Bu da beni daha çok motive ediyor ve zaten YouTube'a başlamamdaki sebep de buydu. Sizlerle bir şeyleri paylaşabilmek ve eğer o enerjimi sizlere verebilirsem ne mutlu bana. İnanın sizlerin o pozitif enerjisi bizlere çok geçiyor. Teşekkür ederim. Abone olduğunuz için, beğendiğiniz için, izlediğiniz için ve en çok da aslında yorumlarınız için. Bütün yorumlara tek tek geri dönüşler yapmaya çalışıyorum. Zannedersem hepsini de cevaplıyorum ama unuttuğum varsa affola, hatırlatırsanız kesinlikle geri dönüşünü yaparım. Bu arada abone olmayanlar, izlemeyenler veya yorum yazmayanlar varsa sizleri de aramızda görmekten çok mutlu oluruz. Bunu da söyledikten sonra hemen bugünkü şeyime geçeyim sizlere. Az sonra eve gittiğimde ki zaten görüyorsunuz gene iş yerindeyim. Sabah vardiyasındayım şimdi. Sabah dörtte başladım. Saat birde eve gideceğim. Saat yaklaşık üç dört saat kaldı. Eve gittiğimde de sakin bir yerde sizlere cildimdeki farkı anlatmak istiyorum. Çünkü bu konuda çok fazla soru geldi. Bu ilk videolardaki şimdikinin arasındaki fark nedendir, nasıldır, niyedir, fark var mıdır diye. Sorular birikince de yorumların altına yazmaktansa böyle bir videonun içinde anlatmayı daha uygun gördüğüm için onu anlatacağım sizlere. Sebebi nedir ve hangi değişiklikler oldu onu paylaşmak istiyorum. Bir de Melisa'nın sizler için bir tarifi var. Hatta çocuklar için bir tarifi var. Onun için varsa böyle bütün çocukları toplayın gelin. Artık bir böyle mini çocuk tarifi yapacağız. Sabah dörtte kalkmanın sersemliğiyle birlikte ben şu anda bu konuşmayı <laughs> bitireyim. Evde devam edelim bence. Evet, eve gitme zamanı geldi. Saat bir oldu. Hemen şimdi arabayı çalıştırıp eve gideceğim. Ondan sonra da az önce bahsettiklerimi yaparız. Bakalım önce Melisa neler yapmış evde. Şimdiden plan yapmanın bir anlamı yok. O işlemimizi yaptıktan sonra bakalım nasıl olacak. Şu anda bayağı bir yorgunum. Eve gidince önce bir dinlenirim muhtemelen. Ondan sonra da devam ederiz. Evet, ben eve geldim. Koltuğun üstüne oturdum ama yorgunluk birden çöktü. Böyle uğraşırken, çalışırken fark edilmiyor yorgunluk da eve gelince çok kötü oluyor. Birden böyle çarpıyor. O yüzden bu arada ışıktan dolayı herhalde ya da maskara akmış olabilir. Biliyorsunuz işe giderken makyaj yapıyorum. Gözlerimin altı kara kara ama bilmiyorum ışıktan mı yoksa gerçekten mi onu bilemiyorum. Neyse şimdi Melisa beni biraz böyle şey yapacakmış. Böyle pamuklara falan saracakmış. Yukarı çıktı. Dışarısı ne kadar güneşli gözükse de soğuk. O yüzden ayaklarım çok üşüdü. Bir de içeride terminalde falan klimalar açık olduğu için bayağı bir soğuk oluyor. Ayaklarım üşüdü diye bana sıcak su torbası yapmaya gitti. Kendim yapacaktım ama illaki ben yapacağım dedi.
O yüzden e, hatta saat şu anda üçe geliyor. dörde kadar, dört buçuğa kadar da izinliyim yani. Ondan sonra da Melisa'yla bir şeyler yapacağız. E, az önce belirttiğim gibi de tarifi var Melisa'nın. Onun hazırlığını falan yapacak. Ondan sonra da Melisa ile sizleri baş başa bırakabilirim yani. Bir onun da tarifini bakalım nasıl yapacak, neler yapacak. Teşekkür ederim tatlım. Çok tatlısınız hanımefendi. Teşekkürler. İşte böyle değil mi? Annesi için yapar benim kuzum. Az sonra tarifleri yapalım mı? Niye kamera açınca konuşmuyorsun sen? <laughs> Tamam hadi anne dinlensin madem. Bu kadar yaptın boşa gitmesin ya. Bye bye. Bye bye. <laughs> Hadi görüşürüz. Şimdi tarifimiz için Melisa Şef'in tarifi. Tarifimiz için şöyle hemen bir yemek kaşığı, tatlı kaşığı kadar tereyağını erittik. Margarin de olur. Biz mikrodalgada ısıttık. Şimdi bardağımızın içine iki tatlı kaşığı kakao pudr koyacağız. Ben anlatıyorum. Hem Melisa yapıyor hem ben anlatıyorum. O kendisi konuşmak istemedi. Üzerine iki yemek kaşığı un. Evet, onun üzerine de iki yemek kaşığı süt. <laughs> Tamam tatlım, sorun değil.
Ve
Sütümüzü koyduk. Şimdi iki tatlı kaşığı da şeker. Bir ve iki. Evet. Sonrasında da kabartma tozu yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Bütün malzemelerimizi içine koyduk ve ne yapacağız?
bir karış. Karıştıracağız.
Karıştıracağız. Melisa bunu kendisi internetten görmüştü. Çocukların yaptığı bir tarif diye.
Şöyle.
Evet, güzelce karıştırdı. Şimdi ne yapıyoruz Melisa şefi?
Oraya koyacağım.
Mikrodalgayı ne kadar sürede?
Bir dakika.
Bir dakika. Evet, şimdi bütün bu karışımı bir dakika mikrodalgaya koyacağız. Bir dakika mikrodalgaya yerleştirelim. Evet, bir dakikayı ayarladık ve bir dakika bekleyeceğiz şimdi. Ve bitti. Gördüğünüz gibi iyice kabarmış kekimiz. Çok dikkatli sıcaktır, alalım.
Güzel.
Evet, şimdi de süslemesini sürecek bir çikolata alıyoruz.
Bunu süreceğim içine.
Yeter bu kadar değil mi?
Yeter tatlım. Hı. Evet.
Bir tane de bundan koy.
Bir tane de Oreo koyuyoruz üstüne. Şöyle Oreo'yla süsledik. Evet. Çok lezzetli gözüküyor yalnız. Ve süslememiz bitmedi. Değil mi? Okul sonrası, iş sonrası canınız kek çektiğinde bir dakikada hazır. Melisa mikrodalga cupcake. Şimdi de tadına bakacağız yalnız, değil mi? Melisa bir tadına bakacak şimdi. Evet, biz e, ilk kaşığı almıştı Melisa ama çekmeyi unutmuşuz. Şimdi Melisa Şef'in bir dakikalık cupcake'inin.
Çok güzel. İyi pişmiş.
Evet, iyi pişmiş. Bir kaşık daha al bakalım, içleri de pişmiş mi? Arkadaşlarına gösterelim. Bakın. Hamur olmadan çok güzel. Bir dakikada Melisa'nın mikrodalga keki. Değil mi? Yiyenler ve deneyenlere afiyet olsun. Tamam. İnşallah yapar denersiniz. Melisa'dan tarifler bugünlük bu kadar. Bay bay.
Bye.
Evet, biz de videomuza artık devam edelim. Şimdi Melisa'nın bu yaptıklarını toparlayalım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Açıkçası bir dakikada ben umut etmiyordum böyle olacağını ama gerçekten de çok güzel oldu. O yüzden bundan sonra sık sık Melisa'dan tarifler alalım. Şimdi de gelelim sabah bahsettiğim konuya. Cildim nasıl bu kadar değişti, ne değişiklikler oldu, neden bu kadar değişti? Aslında değişen pek bir şey olmadı açıkçası. En azından ben kendimi çok fazla fark etmiyordum. Ama o bahsi geçen videolardaki görüntülere bakınca herkesin demek istediğini daha iyi anladım. Aslında çok fazla değişiklik olmadı diyeyim ben size. En büyük sebeplerinden bir tanesi aslında B on iki iğneleri. O zamanlarda ben gerçekten çok hastaydım. Bunu o videolarda da bahsetmiştim. YouTube'a başlamamın sebebi olarak da anlatmıştım. O yüzden hani yaklaşık iki senelik bir çok hasta dönem geçirdim. Bazıları maalesef kronik hastalık olarak kaldı biliyorsunuz. Ama e, o B on iki ortaya çıkıp da ben iğneleri yapmaya başlayınca biraz vücut toparladı kendisini. Haliyle ben de kendimi toparladım. E, o zamanlarda yanılmıyorsam e, şöyle hani kırk beş ile kırk yedi arası kilo arası gidip geldiğim oluyordu. Yani o kadar böyle e, hani zayıftım diyelim. Yani hiç kilom yoktu. Yemek yeme patronum normaldi ama pek vitamin almıyordu vücudum. Sonradan iğnelere başlayıp da e zaten hani B on iki iğnelerinin de kilo aldırdığını baştan söylemiştik. Her bünyede olmasa da bazı bünyelerde bu etkiyi yaratıyor. Artı aldığımız vitaminlerden dolayı da ben de kilo yaptı açıkçası. Çünkü şu anda Son üç ayda çekilmedim. Şimdi yalan <laughs> olmasın ama yaklaşık elli beş kilo aralarında e, seyrediyor. Yani o zamanla bu zaman arasında sekiz ile on kilo arasında fark var. O yüzden de bu hani buraların böyle dolgunluğunu, böyle mucuk mucukluğunu <laughs> oraya borçluyum diyebilirim aslında. Çünkü hani vücudum gerçekten doldu. Bunu her şeyde hissediyorum. Bazı kıyafetlerimin iyi gelmemesiyle de hissediyorum. Allah'tan çoğu kıyafetlerim hala iyi geliyor. Çünkü vücut içini doldurdu sanki. Benim hissettiğim o. Böyle yüzüme de doldu. Bunu iş yerindeki arkadaşlar da çünkü çok sık söylemeye başladığı için oradan fark ettim. Yani bu gördüğünüz aslında hani böyle canlanmış hali daha çok kilo ve vitaminden dolayı oluyor. Kaş aralarındaki değişikliği de sorarsanız oralar, oralarda botoks yaptırmıştım. Botoks biliyorsunuz estetiğin en düşük seviyesi ve aslında estetik de değil de hani bizim halk dilinde botoksu biraz dolgu olarak görüyorlar. Dolgu o değil arkadaşlar. Dolgu hani bayağı bir yani şişirme oluyor, böyle dudakları yapıyorlar onlar. Burayı botoks yaptırmıştım. Botoksta e, enjekte ettiğiniz o sıvı, ilaç yani enjekte ettiğiniz bölgedeki kasları uyuşturup e, bir nevi felç edip kımıldamasını engelliyor. Yani mimik hareketlerinizi engelliyor. Bunun bir çeşit birçok yöntemi var. Bunu cildinize yaptığınız gibi şöyle omuzlarınıza ve bazı ter bölgelerinize de yapılıyor ki terlemeyi engelliyor, baş ağrısını engelliyor vesaire. Ben de şu kaş aralarımı ondan yaptırmıştım. Şimdi bilmiyorum, görünmüyor herhalde, artık gittiler çok şükür. Şuralarda çok kötü iki tane çizgim vardı. Bu da benim devamlı ama hastalığımdan, ama stresten, ama alışkanlıktan devamlı kaşlarımı çatarak dolaşmamdan da. Kırışıklıklar evet kötüydü, çok kötüydü ama en büyük benim sıkıntım baş ağrısıydı. O kaşlarımı böyle çattıkça şöyle şu gözlerimin üstünden böyle buralar bütün ağrıyordu. Şöyle şuralardaydı, ağrıyordu bütün. Doktorla görüştüm ve e, hani botoksun fayda edebileceğini söyledi. İki çeşit hani botoks olduğunu, birini kozmetik, birinin de medikal olarak olabileceğini filan bir sürü anlattıktan sonra o kararı aldım. Yani sadece şuraların kırışıklığını gidermesi botoksun e, sayesinde oldu. Geri kalan artık kilolar diyeyim. Cildimin e, şu anda açıkçası e, sabah dörtte yaptığım makyaj duruyor daha. Onu çıkartmadım. Ama beni çoğunlukla makyajsız halimde görüyorsunuz zaten. Eğer cildimin kalitesini sorarsanız da Üç temel hani şeyi söylemek istiyorum sizlere. Önceki videolarımda da anlatmıştım ama hangi ilacı kullanırsanız kullanın, hangi kremi kullanırsanız kullanın, o iç temele uymadığınız sürece olmaz. Birincisi temizlik, temizlik, temizlik. Cildinizi çok temiz tutmanız gerekiyor. İkincisi cildinizi çok güzel nemlendirmeniz gerekiyor. İçten ve dıştan. Yani bol su tüketerek, bol sıvı tüketerek ve iyi bir nemlendirici kullanarak. Pahalı değil, iyi bir nemlendirici. Yani böyle içerinde yağdan çok su barındıran nem bazlı kremler kullanarak. Bir de güneş ışıkları, yani cildimizi güneşten koruyarak. Bu üçünü yaptığınız sürece gerçekten cildinizdeki o farkı hissetmemeniz hani olanaksız. Muhakkak hissedersiniz. Mesela ben yaklaşık üç dört senedir güneş kremi sürmeden yüzüme bahçeye dahi çıkmamayı uğraşıyorum. Hatta evin içinde dolaşırken bile sadece nemlendirici olarak bile güneş kremi sürdüğüm oluyor yani. Çünkü o bakım kremlerini sürüyoruz. O yüzden de o güneş kremini sürdüğüm için de makyaj edesim gelmiyor haliyle, çok fazla makyajsız görüyorsunuz. Yani budur. Cildinizi güzel temiz tuttuktan sonra, nemlendirmesini eksik etmedikten sonra da zannedersem güzel bir cildiniz olur. Yani benim anlatabileceklerim şimdi bu kadar. Yani görünen farkların da bu olduğunu zannediyorum. Çoğunlukla zannettiğimde dediğim gibi şu alınan sekizde on kilo. Yani eskilerin dediği gibi bir gram et hani bin ayıp örtermiş hesabı. Herhalde bendeki de o oldu. Dediğim gibi umarım hani biraz daha aydınlatmışımdır. Böyle bu kadar yani anlatacağım. Hani bütün sır buydu. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bu kadar anlatacaklarım, umarım aydınlanmışsınızdır. Eğer sorularınız olursa gene şu alt tarafta yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Bu anlattıklarımda da bu videonun sonuna gelmiş olalım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenerek izlemişsinizdir, beğenerek dinlemişsinizdir. Ee, dediğim gibi başta da yorum yapan, videoyu beğenen ve paylaşan, abone olan herkese kucak dolusu sevgiler. İyi ki varsınız. Abone olmayanları da ailemize bekliyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.